Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Reshlab'ın Cica kreminin içeriğini inceleyeceğiz. Evet, ilk içeriğimizden başlıyoruz. İlk içeriğimiz Centella asiatica suyu zaten. %46'sı Centella'dan oluşuyor. Bu zaten bir bitki, biliyoruz. İkinci sırada water yani su. Üçüncü sırada gliserin var. Gliserin gliserol olarak da biliniyor. Toksik olmayan, alerjik olmayan, renksiz, kokusuz bir sıvı. Harika bir nemlendirici. Hindistan cevizi, soya ve palmiye yağı gibi bitkisel yağlardan elde ediliyor. Bu da tamamen bitkisel bir içerik. Daha sonra kaprik trigliserit var. Cildi ve saçı yağlı bırakmadan nemlendiriyor. Cildi koruyor, eklendiği ürünü koruyan bir antioksidan. Yağlardan elde edilmesine rağmen komedojenik değil, akne ve sivilceye neden olmaz. Hindistan cevizinde bulunan yağ asitlerinden yapılıyor ama çok fazla kimyasal işlemden geçtikten sonra elde edildiği için buna tamamen bitkisel diyemeyiz. Ama cilt için bir zararı yok. Daha sonraki içeriğimiz niasinamid. Niasinamid bir B3 vitamini zaten biliyoruz. Cildi çevresel hasarlardan koruyor. Sağlıklı bir cilt için protein oluşturmaya destekliyor. Leke açıcı özelliği var. Cam cilt görüntüsü için kullanıyoruz yine biz bunu. Sukalen. Sukalen zaten insan sebumunda ve çeşitli bitki kaynaklarında bulunan doğal bir bileşik. Cilt uyumluluğu nedeniyle de kozmetikte çok fazla kullanılıyor. Yumuşatıcı ve nemlendirici olarak kullanılıyor. Yine cildin lipid bariyerini onarıyor, nem kaybını önlüyor, cilt yumuşaklığını artırıyor. Yapısı da çok hafif, yağlı his bırakmıyor, kolayca emiliyor. Ayrıca antioksidan, cildi ultraviyole ışınlarına karşı, kirlilik gibi çevresel faktörlere karşı da koruyan bir bileşen sukalen. Poligliseril 3 distearat bir sonraki içeriğimiz. Bu da yine yumuşatıcı, emülsifiye edici olarak kullanılan bir madde. Yani emülsifiye edici nedir? Su ve yağın birbirine karışmasını sağlayıp kreme kıvam veren bir madde. Daha sonraki içeriğimiz 1,2 heksanediol. 1,2 heksanediol yumuşatıcı ve nemlendirici olarak kullanılıyor. Hem cildi yumuşatıyor, aynı zamanda nemini koruyor, koruyucu olarak da işlev görüyor. Yani bakterilerin büyümesini, çoğalmasını engelleyip formülasyonun raf ömrünü uzatıyor. Fakat bu madde için şöyle bir uyarı koyalım. Gözler için tahriş edici ve toksik olabilir. Bu yüzden bunu içeren formülasyonları göz çevresine sürmemek gerekir. Trometamin. Trometaminde de şöyle bir şey var. Bu da sıfır risksiz bir madde değil. Kullanım kısıtlamaları olan bir madde. Bu kullanım kısıtlamalarına uyulduğu sürece bir zararı yok. Formülasyonda da maskeleme amacıyla kullanılıyor. Bir sonraki içeriğimiz gliseril stearat.
Bu da yine yumuşatıcı ve emülsifiye edici olarak kullanılıyor. Etilheksilgliserin koruyucu. Yine koruyucular tahriş edici oluyor biliyorsunuz cilde. Ama burada o kadar altlara doğru kullanılmış ki çok az miktarda var. Bu yüzden cilde herhangi bir zararı olmayacaktır. Seramid zaten cildin doğal içeriğinde bulunan bir madde. Butilen glikol bir alkol. Ama bunu bitkilerden de elde edebiliyoruz. Sentetik de petrol yan ürünü olarak da elde edebiliyoruz. Bu konuda firmanın nasıl bir yol izlediğini bilemeyiz. Bu yüzden biraz daha fiyatlı ürünlerde ben daha kaliteli etkin maddelerin kullanıldığını düşünüyorum. Yani onlar muhtemelen bitkisel ürün deniyorsa bitkilerden elde edilmiştir diye düşünüyorum. Bu yüzden ucuz maddelerde yani kozmetiklerde ucuz pahalı farkı burada ortaya çıkıyor bence. Ve formülasyonda tabii ki etkisi formülasyona göre değiştiği için. Zaten diğer içeriklerimiz madekosit, asiatik asit, madekasik asit, bunların hepsi bitkisel içerikler. Yine cilt bariyerini onaran içerikler ve herhangi bir yara varsa bunları da onarıyorlar. Bu şekilde bitirdik içeriklerimizi. Yani genel olarak 10'da 10, belki 10'da 9 bir krem diyebiliriz. Sadece Centella oranı %46. Bu çok yüksek bir oran. Ve bu oran hassas ciltlere, rozalı ciltlere tahriş edebilir. Kızarıklık, hassasiyet yaratabilir. O yüzden ben rozalı ve hassas ciltlere daha düşük oranlarda Centella içeriği öneriyorum. Yani en başta dilde Centella biraz daha ortalara doğru olsa içerik listesinde daha iyi olur. Bu şekilde sizin ise incelememi istediğiniz farklı kremler varsa yorumlarda buluşalım ya da incelememi istediğiniz sadece kozmetik ürünler değil, şampuanlar, çamaşır deterjanları, bulaşık deterjanları varsa onların içeriklerini de yazarsanız inceleriz. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.